Siyasi iktidar ne yapıyor? Yaptığı şeyleri en açık bir biçimde, en çıplak bir biçimde buralarda görebilirsiniz. Amed'de, Sur'da görebilirsiniz. Bizler dün Sur'daki sokağa çıkma yasağının kaldırılması için tepkimizi ve talebimizi ortaya koyarken aynı gün eş zamanlı olarak beş ilçede daha sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Cizre, Silopi, Dargeçit, Sur ve Nusaybin'de. Ve bu sokağa çıkma yasaklarının ne yazık ki son olacağını da düşünmüyoruz. Halkın demokratik tepkisinin ve mücadelesinin yükseldiği her yerde siyasi iktidar bunun karşısında şiddet uygulamalarını ve politikasını daha da sertleştirerek yanıt veriyor. Biz çözüm için ve bu baskı ortamının ortadan kalkması için talebimizi her yükselttiğimiz noktada bu şiddet siyaseti kendisini tahkim ederek, güçlendirerek yeniden karşımıza çıkıyor. Bu peki gerçek anlamda bir güç müdür değerli arkadaşlar? Şu an siyasi iktidar bu kadar ölümün, kıyımın, savaşın, zulmün, acının ve gözyaşının arasında ne kadar büyük bir güç olduğu yalanını yaşıyor. Büyük bir yalanın içerisindeler. Büyük bir yanılsamanın içerisindeler. Büyük bir irtifa kaybı içerisindeler. Her otoriter yapı kendisinin en güçlü, en kudretli ve yenilmez olduğunu düşündüğü zamanlarda aslında en zayıf ve kırılgan günlerini yaşıyordu. Bunlar tarihten de ders almıyorlar. Hitler kendisini en güçlü ilan ettiği dönemde, hissettiği dönemde bütün dünyaya savaş açtı biliyorsunuz. Bütün dünyayı, Avrupa'yı ele geçirip dize getireceğini düşündü. Ve en güçlü olduğunu düşündüğü ve böyle davrandığı dönemde en büyük yenilgisini aldı. Ve tarihte daha sayamayacağımız birçok diktatör böyle yenildi, böyle yok oldu. Ve kimse bu diktatörlerin arkasından iyi bir çift laf söylemedi. Şimdi bu siyasi iktidar karşımızda her yerde, hem Türkiye'de hem de bölgede Çatışma, şiddet ve savaş siyaseti üzerinden ne kadar büyük bir güç olduğunu kanıtlamaya, göstermeye çalışıyor. Ve biz ısrarla onlara bu gerçeği hatırlatma görevini yerine getiriyoruz. Birilerinin bu gerçeği onlara söylemesi lazım. Düşündüğünüz ve sandığınız kadar bu kadar büyüklenen, bu kadar böbürlenen, büyükten başkalarında bu halkın nezdinde sizin bir hükmünüz ve meşruiyetiniz yoktur. Bu halk otuz iki otuz üç yıl boyunca ne büyük operasyonlar gördü. Her iktidara gelen hükümet belini kırma, kafasını yarma, kökünü kazıma, silindir gibi geçme, temizleyip bitirme operasyonları yaptı. otuzdan fazladır. Bu çatışmanın tarihinden daha fazla böyle büyük operasyonlar, kapsamlı operasyonlar yapıldı. Hepsinin koca koca isimleri vardı. Hiç kimse o isimleri, o operasyonların adını hatırlamaz bile şu an. Ama otuz yıl boyunca o koca koca lafların karşılığı kocaman bir sıfırdır. Başka bir şey değil. Temizleyeceğiz gibi halkı, halkın iradesini aşağılayan kavramlarla, tüketeceğiz, bitireceğiz, öldüreceğiz, katledeceğiz gibi düşmanlaştıran kavramlarla bir halkın gücünü, meşruiyetini kıramazsınız. Bir sorunu çözemezsiniz. Aksine inadını bile bilersiniz. otuz yıl boyunca eğer siz bunu öğrenemediyseniz size söyleyecek fazla bir lafımız yok bizim. Demek ki kendi yenilgilerinizden öğreneceksiniz. Sözlerle, eğer sözler ve siyasetin ikna ediciliğiyle, siyasetin referansıyla öğrenemiyorsa bir siyasi iktidar kendi yenilgilerinden öğrenmeye mahkumdur, mecburdur. Sizi bekleyen son da kendi yenilginizle ikna olmak olacak. Ve bugün Değerli arkadaşlar, evet, bu topraklarda bir şeylerin değişmesi ve temizlenmesi gerekiyor. Bu topraklarda değişmesi, temizlenmesi gereken siyasi iktidarın kirlenmiş yöntemleri, enstrümanları ve zihniyetidir. Buradan, bu topraklardan temizlenmesi gereken kirli savaş, özel savaş uygulamalarıdır. Aylardır bu topraklarda, bu kentlerde özel örgüt kurup kendisine isim biçen bir tim, bir ölüm timi sokaklarda katliam düzenliyor. İnsanların kafasına nişan alarak, yaşam alanlarını basarak, yakarak, yıkarak katliam düzenliyor. Dün katledilen iki kardeşimiz de işte bu katliam timleri tarafından öldürüldü, infaz edildi. Uygulanan zulmün sadece rengi değişmiştir. Önceden beyazmış, beyaz, beyaz terör, beyaz toroslar siyaset uygulanıyormuş. Şimdi kapkara, şimdi simsiyah bir renge büründü bu halka karşı uygulanan zulüm ve kıyım siyaseti. Değerli arkadaşlar, siyasi iktidarın bu dönemde uyguladığı zulmün sonuçlarını, bilançosunu kısaca paylaşacağım. yedi Haziran'dan bu yana Suruç, Sergili ve Ankara katliamı dahil olmak üzere üç yüz dokuz insanımız kitle katliamları sonucu yaşamını yitirdi.
Değil mi? Bittiniz mi? Evet, tamam tamam oldu. Bitsin, bitsin geliyorum. Tamam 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 oldu.
Ve geride bıraktığımız süreçteki çatışma dönemi boyunca toplam altı yüz yetmiş beş kişi yaşamını yitirdi. Ve yine geride bıraktığımız süreç içerisinde on sekiz ilçe ve kent merkezinde elli dört kez ve yüz yetmiş beş gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ve bu süre içerisinde sokağa çıkma yasakları boyunca seksen üç sivil tutuldu. Bu son yedi sekiz aylık sürecin bilançosudur. yedi Haziran'dan sonra ve istikrar vaadiyle bir Kasım'dan sonra yönetime gelen bir yapının yönetim süreci boyunca istikrarsızlıkta bir istikrar yarattığının, şiddette bir istikrar yarattığının, kaosta bir istikrar yarattığının en açık ve çıplak resmidir. Bu rakamlardan söz etmiyorlar.
Bu zulmün ortaya çıkardığı tabloyu göstermiyorlar, görmezden geliyorlar. Ama bizler milletvekillerimize, varlığımıza, siyasetteki varlığımıza tahammül edemiyorsunuz. Memleketin temel sorunları size soru olarak sorulduğunda topu bize atıyorsunuz. Ayıptır. Başbakan olduğunu unutuyor Davutoğlu. Yaşanan kaos, oluşturdukları kaos o kadar kimyalarını bozmuş. Ama bir başbakan olarak Şırnak'tan çok büyük bir kitle katliamı, sivil halkı hedef alan bir imha operasyonu hazırlanıyor. Bunun bütün işaretleri mevcut. İşin acı olan tarafı ne biliyor musunuz? Öğretmenlerin geri çağrılması örneğinde bunu görüyoruz. Hani orada başka bir yer vardır. Başka bir ülke vardır. Başka bir coğrafya vardır. Kontrol edemediğiniz savaşın, çatışmanın yaşandığı bir yerdir oralar. Ve siz oradan kendi yurttaşlarınızı çağırırsınız. Denir ki yurttaşlarımız, öğretmenler, devlet görevlileri orası güvenli değil. Kenti te- terk etsin, şehri terk etsin, ülkeyi terk etsin. Şu an Türkiye'de devlet, Türkiye'deki siyasi iktidar bu topraklara başka bir ülkeymiş gibi davranıyor. Sonra birileri çıkıp ya buraları aslında başka bir ülkedir, tarihsel, toplumsal olarak da böyle bir gerçek vardır dediğinde de vay efendim bölücü, yıkıcı, hain oluyor. Ama bakın siyasi iktidar buraya, bu topraklara, Kürt halkının yaşadığı topraklara öğretmenlerini, memurlarını çağırma uygulamasıyla başka ülke muamelesi yapmıştır. Bakın kaydedilsin. Biz burası başka bir ülkedir demedik. Siyasi iktidar, devlet, hükümet öğretmenlerini geri çağırarak kendi personelini, sağlık personelini geri çağırarak buraya başka bir ülke ve memleket muamelesi yaptı. Burayı Türkiye'den böldü.
Bu siyasetin, bu geri çağırma uygulamasının başka bir izahı yoktur. Başka bir açıklaması yoktur. Diyor ki, sevgili memurlarım, öğretmenlerim, sağlıkçılarım, siz oradan çekilin, ben orada çok şiddetli bir operasyon yapacağım. Katliam yapacağım. Ve bunu bütün halkın gözünün içine baka baka, bütün Türkiye ve dünya kamuoyunun gözleri önünde yapıyor. Ve halk arasında, kendi yurttaşları arasında da çok açık bir ayrım koyuyor. Orada girişeceği bir kırım operasyonunda ölmemesi gerekenler, çekilmesi gerekenler ve her koşulda hedef haline getirilmesi gerekenler olarak halkını, yurttaşını birbirinden ayırıyor. Yani ey öğretmenler, siz okulları terk edin, geri çekilin ama öğrenciler, sizin can güvenliğiniz yok. Ama mahalle mahalle, ev ev o topraklarda yaşayanlar, sizin güvenceniz yok. Siz hedefimsiniz diyor. Böyle açık bir devlet zulmü, böyle açık bir devlet zulmü karşısında, bu kadar açık bir saldırı ilanı karşısında bizim tek bir seçeneğimiz vardır. Direnmek. Ve en iyi bildiğimiz, en iyi uyguladığımız seçenek de budur. Bu olacak. Böyle bir zulüm karşısında artık halkımızın direnmek seçeneği en insani ve onurlu seçenek olacaktır. Ve değerli arkadaşlar, okullar, yurtlar boşaltılıyor. Boşaltılan okullara, yurtlara özel harekat birlikleri yerleştiriliyor. Şerafettin Elçi Havaalanı bunun hazırlığını mı yapıyorlar? Habur sınır kapısı, kapısı on beş gün boyunca kapatıldı. Bakın bunlar sadece Kürt'ün sorunu değil. Türkiye, biz bugün Diyarbakır'dayız. Ama İstanbul duysun sesimizi. İzmir duysun, Karadeniz, Ege, Akdeniz, Orta Anadolu duysun sesimizi. Bu sevkiyat, bu hazırlık sadece Kürt'ü ezmek için yapılmıyor. Çok daha büyük bir savaşın hazırlığı yapılıyor. Ya da bizi dinlemeyin isterseniz ama sorun. Sorun. Sevgili halkımız, ne için yapılıyor bütün bunlar? En azından soru sorma kabiliyetini yitir, yitirmesin bu toplum.
Ve bugün basına bakarsanız, televizyonları izlerseniz, gazeteleri açıp bakarsanız sanki ortada hiçbir sorun yok. Önlerine yazılmış metinleri, sansürlenmiş metinleri okuyan sunucular, spikerler, haber programlarının hepsi hizaya geçmiş, dizilmiş. Hiçbir şey yokmuş gibi gerçekler karartılarak, yalanların ve yaratılan büyük ve tarihsel bir manipülasyonun sözcülüğünü yapıyor bütün iletişim kanalları. Yarın öbür gün bu siyasi iktidar bütün Türkiye halklarını, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, işçisi, emekçisi, yoksul halkıyla birlikte çok daha büyük bir savaşın ve çatışmanın içerisine çekme hazırlıkları yapıyor. Ve kirli çıkar ittifaklarıyla, halka karşı çıkar ittifaklarıyla bütün bir halkın geleceğini karartacak istek duyan bütün güçlerin sorumluluk üstlenmesi gerekiyor. Bu sese, bu demokrasi çığlığına ses vermesi gerekiyor. Rahmetli Yılmaz Güney'in yıllar önce seksen darbesi günleri yaşanırken bir lafı var. Geçenlerde o dikkatimi çekti. Ve sizin de dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyor ki Güney, bir şeyler oluyor, farkında mısınız? Birbirinizi uyarın. Uyuyanları uyandırın. Işıklar kesilecek. Karanlıkta kalabilir misiniz? Karanlıkta ne yapacaksınız? Bugün Türkiye halklarının gittiği yer, götürüldüğü yer işte burasıdır. Karanlıktır. Karanlığa, bu karanlığın bütün bir Türkiye'yi boğmasına dur demezsek eğer, hep birlikte dur demezsek, ışığına hepimizin en güçlü şekilde sahip çıkması gerekir. Biz bu iradeye sahip çıkmazsak eğer, bu zamana kadar yaptıkları şeyi tekrar edecekler. Bakın Türkiye'de bu kadar ağır ve kesif bir süreç yaşanırken Cumhurbaşkanı Saray gündemini ilan ediyor. Yine başkanlık, yine tek adam, tek parti siyaseti. Çözülmesi gereken bu kadar acil ve kritik sorun varken, hayati mesele varken Yine başkanlık ve anayasa referandumunu bir seçim gününde yapma, çift sandık kurma siyasetiyle, teklifiyle bütün bir toplumda zorla rıza üretmeye çalışıyor. Bu halk size sorar. yedi Haziran'da sandık kurduğunuzda ne yaptınız? bir Kasım'da sandık kurduğunuzda ne oldu? Şimdi bir başkanlık ve yeni anayasa sandığı kurduğunuzda ne olacak? Türkiye'de son süreç içerisinde sandıklar sadece A K P saray iktidarının kendi iktidarının bir enstrümanına dönüştürüldü. Bir demokrasi enstrümanı olmaktan çıkarıldı sandıklar. Halkın demokratik iradesinin tecelli ettiği, yansıdığı bir zemin olmaktan, vasıta olmaktan çıkarıldı. Ve yedi Haziran seçimleri de, özellikle de bir Kasım seçimleri zor ve şiddet ortamında çeşitli hilelerin, entrikaların, tezgahların düzenlendiği bir ortamda gayrimeşru bir sonuç üreterek yaşandı. Adeta bir Kasım seçimlerinde silahların gölgesinde halk sandıklara gitti ve mecburen A K P'yi tek başına iktidar yapıp kurtulmak istedi. Ama kurtulamadı, kurtulamadık. Hala kurtulamıyoruz. Şimdi ikinci bir şiddet ve silahların gölgesinde sandık kurma operasyonu yapıyorlar. İki, bir çift sandık kuracaklar. Birisinden yeni anayasa sözde, birisinden de başkanlık rejimini başkanı çıkaracaklar. Bu çok kötü bir demokrasi oyunu. Çok kötü bir oyun. Yeni anayasadan bahsediyorlarsa bu yeni anayasanın demokratik olması gerekir. Bu yeni anayasanın demokratik müzakere zemini üzerinden geliştirilmesi ve ele alınması gerekir. Demokratik müzakere masası yeniden kurulmadığı, halkın demokratik yönetime katılım taleplerinin, çözüm taleplerinin gündeme alınıp kabul edilmediği bir zeminde gerçek ve yeni bir anayasa sonucu çıkmaz, çıkarılamaz.
İşte bugün bizler, bütün Türkiye halklarının ihtiyaç duyduğu şey bir A K P ve saray anayasası değildir. Bir Türkiye, demokratik Türkiye anayasasıdır. Bizler bir A K P saray anayasası değil, demokratik Türkiye anayasası istiyoruz. Ve bunun konuşulabileceği tek zeminde demokratik müzakere zeminidir. Çözüm ve diyalog kanallarının yeniden açılması ve demokrasi çıtasını, müzakere çıtasını yükselterek yeni bir demokratik rejimin temeli olacak görüşmelerin, sürecin başlatılmasıdır. Artık bu halka ölümü gösterip sıtmaya razı edemezsiniz. Zorla, zulümle, şiddetle, tasfiye etme siyasetiyle bu halkın, Türkiye halklarının taleplerinin, isteklerinin çıtasını düşüremezsiniz. Bunu çok iyi bilin. Biliyoruz aylardan beri bu çatışmayı, bu zulmü, bu operasyonu bunun için başlattınız. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Bu halk bunu çok iyi biliyor. İsteklerin, taleplerin, demokratik ilkelerin çıtasını yerlere kadar düşürelim, ölümü gösterelim de sıtmaya razı olsunlar diyerek bu şiddet ortamını başlattınız. Ama kusura bakmayın. Artık halkımızı, halklarımızı sizin o ilkel demokrasini yapmak için bu sandık savaşlarına mahkum olmamak için halkımızın her yerde öz gücüne dayanarak, demokratik direniş kültürüne, mevzilerine ve birliğine dayanarak her yerde kararlı bir biçimde yürüyüşümüzü sürdüreceğiz. Halkımızın da bu yürüyüşte kararlı bir biçimde yol alması zamanıdır şimdi. Hani diyorlar ya, gerçekleri karartmak için Türkiye'de yaşanan sorunu tanımlamak için hendekler, hendek savaşları ve bunu yarattığı sorunlar ve çözümsüzlük. Dönüp dolaşıp buraya kilitleyen, dönüp dolaşıp çözümsüzlüklerini ve sorunu anlamama ısrarlarını özetleyen bu söylemi tekrar edip duruyorlar ya. Ortada bir savaş var doğru ama hendek savaşı değil, sandık savaşı.
Son altı aydan bu yana, sekiz aydan bu yana siyasi iktidar zor şiddet enstrümanlarıyla, zor şiddet siyasetiyle bu halkın önüne bir sandığı getirip bir sandığı götürmek suretiyle kendi rejimini tahkim etmeye çalışıyor. Ve bizler bu süreçte yaşanan bu sandık oyununa, bu sandık savaşına asla gözümüzü kapatmayacağız ve teslim olmayacağız. Bu karanlık günlerde, bu karanlık, karanlığın yoğunlaştırıldığı günlerde her birimiz her yerde halkımızın demokratik iradesini kuşanarak, haklılığımıza, meşruiyetimize ve öz gücümüze dayanarak demokratik siyasetin nasıl yapıldığını ve nasıl yapılacağını hep birlikte göstereceğiz. Ve bu süreçte zulmün bin bir türlü yüzüyle ve rengiyle karşı karşıya kalan bütün halkımıza ben seslenmek istiyorum. Hiçbiriniz asla ve asla yalnız değilsiniz. Kimse kendisini bu zulüm karşısında yalnız hissetmesin. Bizler ezilenlerin, gadre uğrayanların gücü ve mücadele birliği olarak her yerdeyiz, her yerde olacağız. Ve birimiz bu zulüm karşısında sadece bir başımıza kalsak bile sonuna kadar direneceğiz. Sonuna kadar direnme gücünü kendimizde, yüreğimizde bulacağız. Çünkü bizim tek bir canımızın bile, tek bir insanımızın bile yüreğinde milyonların acısı vardır. Milyonların zulme isyanı, öfkesi vardır. Milyonların hakka ve haklıya duyduğu inanç vardır. İşte onlar büyük bir saldırı gücü karşısında bizi bir başımıza bile görseler bu nedenle telaşa kapılıyorlar. Bu nedenle bizim her birimizden dahi korkuyorlar. Bizler de her birimize ve kendimize daha fazla güveneceğiz. Tek bir insan dahi kalsak bu haksızlığın ve zulmün karşısında, yanımızda, arkamızda, ruhumuzda, yüreğimizde milyonların haklı davası olduğunu unutmadan bu güce dayanarak sonuna kadar direneceğiz. Barış için, özgürlük için, demokrasi için, halklarımızın özgür geleceği için ve bu geleceğin gücünü çoğaltmak için. Bu gücü çoğalt, çoğaltanlara selam olsun. Bütün yaralarımızı sağaltanlara Söyleyemedim. Bu zorlu günlerde, her bir yaramızın kanadığı günlerde o yaralarımızı sağaltacak en önemli güç ve enerji bizlerin omuz omuza, kol kola verme ve gücümüze güvenme enerjisidir. İşte bizler de birbirimize ve bu haklı davaya sarılarak bu direnişin gücüyle yaralarımızı saracağız, sağaltacağız. Hepinize yeniden selam olsun. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yolunuz açık olsun, ömrünüz uzun olsun.